Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars'ından daha tekrardan bize merhabalar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu videoda. Evet, gene tekrardan nasıl oldu bilmiyorum ama geçenlerde oyun oynarken şu Angelo'yu 1000 kupa yaparken bir baktım ekranıma üstten bir bildirim geldi. Ve bu bildirim ne? Tabii ki de bana bundan ne zaman hatırlamıyorum ama biraz işte birkaç hafta önce gelmiş olan bildirim yine geldi. Hesabınıza %95 indirim geldi diye bir bildirim geldi. Ve ben de gerçekten bayağı sevindim. Nasıl geldi bilmiyorum. Benim bir tane önceden kullanmadığım bir mailime geldi. O mailden başta olmadı yani bayağı şey denedim. Nasıl yaptım sizlere bunun hepsini anlatacağım. Size de bu arada öyle gelebilir yani diğer hesaplarınıza da gelme ihtimali var. Sizlere bu videoda hepsinden bahsedeceğim. Şimdi inanmayanlar olur diye şöyle göstereyim mesela. Bendeki bu Brawl Pass yan hesapta indirimli olduğu için 5 liraya düşüyor. Burada 50 TL'ye düşüyor. Hatta ben bu videoda canlı canlı satın alım da yapacağım. Burada böyle güzel bir teklif yok. Güzel bir teklif olsa alabilirdim. Umarım ben şu an 80 elmas çekeceğim. Umarım ben bu elması aldıktan sonra girip de saçma sapan bir indirim gelmez şimdi dükkana falan. Gelirse gerçekten çok üzülürüm. Şöyle ben satın alım yapmadan önce de kod kısmına Başar abi desteklemek istiyorum. Gördüğünüz gibi onu destekledik. Şimdi isterseniz burada 200 elmas olan gördüğünüz gibi 10 liraya 200 TL'lik şey 10 liraya düşüyor. İsterseniz şöyle satın al diyeyim. Zaten kendi kartımda girdim. İsterseniz satın ala tıklıyorum. Şöyle tıkladım. Şimdi şifrenize girin diyor. Hemen ben şifreyi girip geliyorum. Evet arkadaşlar gerçekten bu arada şunu söyleyeyim, ben şu an bu hesabın şifresini unutmuştum. Yani ben videoyu tabii şu an durdum ama aradan bayağı bir zaman geçti. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir tekrardan çıkış verelim. Ben hemen tekrardan bir girip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi doğrulamayı yapıyor. Dediğim gibi ben birazcık uğraştım. Ödeme başarılı oldu diyor. Kimlik doğrulaması ister misin diyor, söyleyemedim. Hayır, ben hiçbir şey istemiyorum ve çıkışı verdim. Gördüğünüz gibi 80 elmasımız geldi. 88 elmasımız oldu. Yani gördüğünüz gibi her şeyi gerçek sizin gözünüzün önünde yaptım. Şöyle bu arada bunları anlatmaya devam edeyim. Nasıl yaptım, yani nasıl yapılır, nasıl geliyor sizlere onun hakkında da bilgileri vereceğim. Ya bunlar önce hala like atmazsanız, abone olmazsanız, like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Sizler için bu videoları çekiyorum yani yoksa ben gidip bunu tekrardan da yapabilirim. Bir önceki bununla ilgili attığım video 20 bin izlenmesini geçti ve bayağı yorum geldi. O yorumların hepsine de cevap verdim. Şimdi bu videoya tekrardan cevap vereceğim ama dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. 3000 aboneye adım adım gidiyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Ben şu yükü alırken sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Çok uzatmadan şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben nasıl yaptım bunu? Dediğim gibi ben kesinlikle hiçbir şey yapmadım gelmesi için. Kendi kendime öyle duruyordum. Bir baktım bir anda bildirim geldi. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Girip de öyle uğraşmadım. Dediğim gibi zaten bu şansa geliyor yani. İsterseniz 100 tane mailiniz olsun. Hiçbirine de gelmeme ihtimali var.
Yani dediğim gibi tamamen şansa gelen bir şey. O yüzden girip de uğraşmanıza gerek yok. Nasıl gelir, şöyle yaparsam gelir mi diye. Çünkü dediğim gibi tamamen şansınıza bağlı bir şey. Gelirse gelir yani, şansınız varsa gelir. Benim de şansa geldi zaten. Benim hiç öyle bir beklentim yoktu. Dediğim gibi şöyle geldi yani, yanlışlıkla diss attım. Şöyle şuraya doğru bunu ki ben şey yapsınlar. Ben de işte bunu nasıl kullandım arkadaşlar. Şimdi başta benim mailime geldi fakat ben oyuna girdiğimde satın alma yaptığımda indirim gözükmüyordu. Benim başka bir mailimi gösteriyordu. Ben de ne yaptım? Gittim benim o maili göstermesi için benim bu hesabım hangi maile bağlıysa o maili bu telefondan kaldırdım. Ve sonra başka maili attı. O başka mailde de olmadı. Onu da kaldırdım. Sonrasında bu hesabın mailiyle doğruladım. Ve oldu. Sonrasında zaten şifremi yazdım. Doğrulamamı yaptım ve satın alma da yaptım. Gördüğünüz gibi her şeyi gözünüzün önünde yaptım. Yani canlı canlı destekleyerek yaptık. Yani en azından çok iyi oldu. Mesela 80 elmas aldık. Bu 80 elmasla yakında zaten korsan kostümleri gelecek. Belki ben oradan hiçbirini almam. Çünkü korsan kostümlerine pek bir ihtiyacım yok. Yani bende en güzel zaten korsan kolt var. Ve yani diğerleri pek de umurumda değil. Diğer korsan koltuğuna belki yeni gelirse belki onlar için alabilirim. Güzel olduğu. Yani 8 elması vardı, 88 oldu. Bu gerçekten bayağı güzel oldu. Şöyle dönelim. Buna da dostuz. Yani dediğim gibi sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok gelmesi için. Şansınız varsa gelir. Şansınız yoksa da zaten yoktur. Ve sen de beni niye sattın altta, o adamın o kadar canı vardı, satmadı. Bir maça daha girelim, sorun yok, ben de o arada anlatmaya devam edeyim. Yani dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle şansınıza bağlı. Ben belki daha diğer maillere gelir, sizler de umudunuzu kesmeyin. Ama 14 gün süresi oluyor geldiğinde. O yüzden elinizi çabuk tutun gelirse. Ki gelebilir yani, İlhan mesela bana geldi, ben 3. kez falan kullanıyorum. 2 kere Brawl Stars'ta alım yaptım, bir kere başka bir oyunda yaptım. Yani dediğim gibi gelebilir. Asla ümidinizi kesmeyin. Geç gelebilir mesela bugün, yarın veya 10 gün sonra. Hiç gelmeme ihtimali tabii ki de var. Ama yine de umudunuzu kaybetmeyin, yani gelme ihtimali her zaman var. Gelirse de zaten dediğim gibi eğer ki bu videodan da anlamadıysanız gidip o önceki izlenen iki tane daha bununla ilgili bir video yapmıştım. O videolarda izleyebilirsiniz. Yani eğer ki anlamadıysanız ve yapamıyorsanız gidip onları izleyip daha detaylı anlayabilirsiniz. Yine de bu videoda dediğim gibi anlattım. Eğer ki oyun içinde o indirimin geldiği maili göstermiyorsa oyunu ya sil yükle yapıp o indirimin geldiği maili yükleyin. Ya da ne yapın? O sattı. Biz de seni satarız. Şöyle sattık seni. Sattık sattık sattık, vur. Çok güzel. Tam istesem bunu satardım ama satmayacağım bu adamı. Adamın yalnız ismi mükemmel. Yani anlamı var ya. Sen gerçekten mükemmelsin. Şöyle bir şey yapacağım. Ortada şeyliler var çünkü. Şöyle kıralım. Ortada böyle bayağı yükü olan şeyli varsa şey yapar. Aynen. Sen de bana gel. Çok mantıklı.
Bir daha gelsene. Tamam, adam boşa hiper kullan yani. Çok merak ediyorum, o hiper senin ne işine yaradı? O hiper senin ne işine yaramış olabilir? Bilmiyorum ki. Şu yalnız şu bazda şey yapmasın. Bu adam artık bana sonsuza kadar güvenebilir çünkü onun 300 canı varken gidip bulu sattım ben. Adam artık yani bu maçı bana vermesi bile lazım yani resmen. Tamam. Artık dediğim gibi adam bana full güveniyor. Şöyle o Lily sen nereden çıktın? Şöyle şurayı da kıralım. Lan bir an korktum. Lily sen ne yapıyorsun burada? Şöyle senden ulti kasayım. En azından bu adama da ulti veriyoruz. Şöyle alalım ultimize, tamam. Ultimizi aldık. Şimdi bir Buzz, bir Lily, bir de biz üçümüz varız. Buzz bize hiçbir şey yapamaz. Ya at, erkekse atlar. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Aha. Tamam Shelly sen çık oradan. Shelly at, vursana şuna. İlla ultiyi ben mi atayım? Tamam ben yalnız niye ben ve ben ultiyi nereye attım? Gerçekten çok kötü oynadık yani, ultiyi yanlış yere attık. Umarım bizim bu Primo kazan, tam aldı. Ya aldı aldı aynen. Bizim Primo'yu gerçekten taşıdık yani. Şöyle son bir maçta girelim isterseniz, sonrasında videoyu sonlandırırız. Oyunu bu arada yeni yüklediğim için bu tarz bildirimler geliyor. Şöyle son bir maç daha atalım ve videoyu sonlandıralım. Gerçekten mutluyum. Yani en azından 80 elmas aldım. 200 liralık şeyi 10 liraya aldım. Gerçekten hiç üzülmüyorum. 10 lira şu an bu devirde bir su parası ediyor. O yüzden hem de zaten sizlere içerik çıkartmak adına hem de böyle bir şey olduğu için gerçekten bayağı mutlu oldum. Tamam şuna vurduk. Ama umarım dükkana bir teklif gelmez. Çünkü teklif mesela önceden mücevher teklifleri gelirdi ve ben niye burada bu çok güzel bir şekilde sattım maçı. Bilmiyorum, konuşurken arkadaşlar ben oyuna pek odaklanamıyorum. Niye böyle bilmiyorum. Mesela maçtayken konuşunca yani böyle normal sanki rakipler botmuş gibi davranıyorum. Yoksa normalde böyle bir şey yapmazdım. Neyse sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Yani iyi ki geldi işte. En azından hem sizlere bunu anlatmış oldum hem de sizler de canlı canlı gördünüz. 88 elmasımız oldu. Bakalım belki başka diğer maillerime de gelebilir. Umarım gelir. Yani bu sırf bu indirimi kullanmak için gerçekten bayağı uğraştım. Yani tabii sizler hiç arka planı görmediğiniz için yani 2 saniyelik şey sizin için ama ben bayağı da uğraşıyorum. Bunun mailine farklı bir şeye aktardım. Bunu gittim arkadaşlar doğrulama kodunu falan diğer maillerimi çıkardım. Bayağı şey yaptım yani. Biraz zor oldu ama en sonu yaptık. Şöyle senden ulti kassam çok güzel olabilir. Nereye kaçacaksın? Sonuna kadar nereye kaçacaksın? Ben böyle kovalarım da buradan biri çıkmasın. Ya seninle mi uğraşacağım, git ya. 2 saat kaçar o. Ama ultiyi alabilsek mükemmel olabilirdi. Yapacak bir şey yok. Şöyle birle dönelim. Bana döner misin?
Tamam, ulti ver bana. Yalnız o şeyle onları sıkıştıracak. Tamam ben bunları sıkmayayım ki bana güvensinler. Adam sattı yalnız. Şöyle bizim şeyle de satacak aynen. Tamam, bu ya buraya gelir ya da şuraya gider. Ha, geri gitmiş. Tamam. Şöyle vurduk ona biraz daha. Bir daha görmezlik bas. Çak diyecektim ki basmadı. Aynen şöyle ben de seninle dost olayım ki sen de sonra beni sat. Tamam, güzel, 6 tane yükümüz oldu, çok iyi. Şöyle şu Pikachu'dan ulti kassaydık güzel olurdu, kasamadık. Ultimize bir vuruş var. Ama o vuruşu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bazıları içeride artık piknik yaparlar. Ben de bir şey yapamam. Ben de buraya bir tane kalp atayım. Tamam. Kalp gördünüz mü arkadaşlar nasıl kalınlaştı bakın. Kalbe bir böyle bakın. Durun, yapamadım. Kalbe bir böyle bakın, bir de böyle bakın nasıl kalın oluyor. İki tane iç içe yapınca böyle bayağı bir kalın oluyor. Güzel oluyor gerçekten. Şöyle ben şimdi yavaştan gitmeye başlayacağım da. İçeride umarım şeyli falan yoktur. Evet, bir tane şurada bekleyelim. Şu an gerçekten atacağın ultiyi Pikachu, senin ayarın yok kardeşim. Sen kolsuzsun. Sen de mi bana geleceksin? Zaten biz sen eksiktin. Heh, tamam, benden gitti en azından. Çok güzel. Yalnız Shelly ile şey var hala. Aynen. Bundan bahsediyordum. Şöyle öldük. Yapacak bir şey yok yani. Hepsi bize oynuyor. Shelly ne yapıyor onu da bilmiyorum. Ha, Shelly de buradan çıktı. Yani hepsi bize oynadı. Yapacak bir şey yok. En azından yine artımızı aldık. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.